Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tanıtım videoma hoş geldiniz. Bugün ablam bana e, siz beni tanımanız için bir sorular soracak. Bu kadar. Şimdi başlayalım.
İlk soru. Adın ve soyadın.
Zeynep Çağdaş.
İkinci soru. Yaşın kaç?
E, ne?
<laughs>
Yaşım on.
Burcun ne?
Balık.
En sevdiğin renk.
Mavi ve kırmızı.
En sevdiğin hayvan.
Köpek. <laughs>
Neden YouTube? TikTok ve Instagram değil de YouTube?
Ee, gerçekten YouTube'u açtığım zaman gerçekten heyecan veriyor arkadaşlar. TikTok gerçekten bu kadar e, şey yorucu olmuyor YouTube çekmekten fazla. Bu kadar. Ne diyeceğim?
Mal.
Ne diyeceğim ha? Ne de güldürüyorsun, mal mısın?
Tamam.
Başlattın mı? Evet arkadaşlar, bu kadardı. Yorum ve like ve abone olmayı sakın unutmayın. Abone, like ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi günler.
Göbek.